Tıkladım. Yanlışlıkla da durdurmadım. Ses paylaşım yerleri.
Ömer, yorumları nereden var?
Umut aşağı.
Mikrofon sesleri yayına ekle. Zaten ekle. Sonra ne yapacağım hacı? Gelişmiş haller miydi? Aynen.
Ben Yiğit geri döndüm diye yine açtım.
Ah aşağı düştüm.
Aferin bana.
Benim tabletin şarjı bildiğim gelmiyor.
Bana bildirim geldi.
Yayın niye kapandı?
<laughs>
Yayın mı kapandı? Ömer baksanıza. Bakayım kapanmış mı? Yok, kapanmamış. Niye kapandı?
Bir dakika ya, şöyle bir hareket var.
Aa, yayına bir kişi geldi. Kim geldi?
Oha yaptım.
Durun da şu yorumuna bakayım.
Geldi.
Sen mi geldin? Yorum ne yazdın? Kuzenim gelmiş. Ne sen geldin? Yürü. Yiğit yazmış. Efendim.
7/24 giriyor yayına. Bir de 10 hesaptan falan giriyor yayına.
Başka yorum yazmış. Ya ne? Yiğit yazıp duruyor. Alt. Umut 1 HP.
Oo son iki mermi.
1 HP.
Bir pepe. Bir pepe.
Ya birileri gelsin. Birileri. O nasıl bir cümle acaba?
Ben çıkıyorum. Yorumlar. Sıfır yorum.
Oha hemen nasıl içime girdin?
Abi bir şey diyeceğim.
İstediğimi yaptım da.
Renegade var ya.
Şu az kaldı.
Renegade'i alanlar bence çok şanssız.
Neden?
Renegade. Neden?
Çünkü zaten ona benzeyen bir dans geldi. Beleş.
Ne geldi lan?
Benziyor ya. Bence benziyor.
Ya müziği çok güzel Renegade'in.
Yo, alakası yok. O Renegade'in şarkısı yeter.
Bir de hiç benzemiyor. Renegade, Renegade, Two Slide da çok güzel mesela. Onun dansı güzel değil ama müzikleri çok güzel.
Neyin?
Mesela Kıvır'ın da öyle.
Ben şimdi sizin altınızı kırarsam ne olur?
Müziği çok güzel.
Toast Light'ın mı?
Çıldırırım. Two Slide.
Umut Toast Light'ın mı? Ha. Onun sesi de çok güzel.
Ama bu sefer müziği güzel ama.
Ona 500 V-Bucks çok güzel bence. Umut bana niye sıkıyorsun Ömer varken?
Oğlum nasıl?
Ya Umut'un 20 canı var. Gitti Yiğit'i öldü. Ay Yiğit'i öldürdü.
Bence benziyor Renegade. Renegade.
Ya Mite öldü ne ya? 20 canlı adamı biliyorum ben o kadar proyum size gör.
1 HP.
Salsana bir Umut beni.
Emel çalayım mı?
Hayır. Yiğit'i öldüreceğim de.
Göreceğiz. Oha. Bu kim?
Artık öldürürsün.
Umut.
Çalmadım zaten 110 vurmuştum.
Ömer 1 HP ya.
50 vurdum ne bire eksik yalancıya bak.
Ama ben pompalıyla 1 HP diyorum. Aha biri yayına geldi, yorum yazıyor.
Ben pompalıyla 50 vurdum zaten.
Bir yorum yorum. Aa, chat'i görüyor musun? Görüyorum Can.
Can gelsin, Can da gelsin.
Can'a söyle gelsin.
Duyuyorlar seni, duyuyorlar, duyuyorlar.
Gelsene la. Tamam. Ya hayır direkt sıkmazsın oradan da. <laughs> Ömer.
Kim kırıp duruyor? Oha.
100. Çalma.
Mia bebe.
Ya. Ya bir şey diyeceğim. Bu halı çok kötü.
Yorum yazdı.
Yerde olun götürün hiç fazla olmadan.
Ben bir haftaya ben de dönüyorum, okey. Ben şu an yarın yine gideceğim. Ben 3 günlük sonra geleceğim.
Ya sen delisin ya. Baban evdeyken niye gidiyorsun? Baban evdeyken niye gidiyorsun?
Mal babam evde değil, salak bir çocuk.
Ben yine... Baban evdeyken gidiyorum.
Mal o köye
Baba
Yok yok.
gittik az önce. Şimdi yazlığa gideceğiz biz. Salak bir çocuk.
Yazlık.
tarafından kuzenlerin değil mi?
Ne?
Yazlık güzeldir.
Anne tarafından baba.
Yazlığa git. Biz yazlıkta internet var mı hiç?
Yok da şeyden alacağım. Hayır, ben bağlayacağım.
Biz villaya gideceğiz. Biz villaya gideceğiz orada.
Anca tabletten oynarım ama.
Orada internet de var, televizyon da var.
Anca tabletten oynarım ben.
Yani villa kiralamak çok güzel oluyor. Havuzu falan.
YT, G, G, Y, T. Ne diyorsun Can?
YouTube GG diyor. Oha ben kör oldum.
Ne alaka?
A level atladım, 27.000 TP aldım.
Ya ben niye alamıyorum işte?
Yalnız bir şey diyeceğim, benim TP açıklandım hiç gitmiyor.
Nasıl gitmiyor? Ya oğlum.
Bir adamsın. Ya 100 vurdum. Biraz daha vuramadım mı Yiğit? 100 vuraydın sen de alıyordum bunları.
Yiğit hiç uğramadı.
Nasıl lan, ben vurdu zannettim, o yüzden de aldım. Aa, çöp kart yaptı şansına.
Gaza geldim.
Ne gazı? Sanki bir şey dedik gaza geldim diyor ya.
Ne yaptın da gaza geldi?
1 HP.
O zaman
Eğimime ya, kör oldum ya. Ömer'in canı 5 ya.
Ne beşi be? 30 falandı.
5 dedi. Çok fark var. Bir tane vursam ölüyorum zaten. 100 vurmuştum ya.
Allah'ım bu Phantom yemin ediyorum resmen saymadı ya.
Yiğit 100 vursaydı ölecekti bu arada. Ben ona 100 vurdum çünkü.
Vurmuştum ben.
Bak nasıl iftira atıyor bak. Yayınına bak, gireceğim bakacağım 100 mü?
Ha balla.
Her şeye ballı diyor arkadaşlar. 200 vuruyorum.
Salak onda
Ballı.
Ballı, ballı, ballı.
ballı kabul et. O ballı kabul et. O ballı
Ya yürü
Ya biz
kabul et.
git.
bir şey yapsak ballı der.
Ben size bal demiyorum. 200 atıyorum bal mı diyorum. Umut her şeye bal diyor.
Yo, ben Ömer'in hiçbir ikizine bal demiyorum şu anda.
Ben o niye bal diyorum?
Çünkü seninki bal.
Yürü.
Efendim dede. Ben burada yiyeceğim. Ya hayır, burada yiyeceğim. Burada yiyeceğim.
Ya ben şu yavaş hareket ediyor şey ya konsol.
Buraya getir.
Ben çok hızlı dönüyorum.
Nasıl lan? Benim hassasiyetleri 2-2 yaptım. Öyle oynuyorum.
2-2 mi?
Ben 2-2. 4-2-8.
Ne 2-2 oğlum? 7-7 değil miydi seninki?
Öyle değil. Bu iple edit hassasiyeti onu diyor.
He.
Kendim 2-7-7 tabii ki. 2-2 ne Ömer?
Ömer hayatının ilk yanlışını yaptı.
<laughs>
Umut sen
Ömer'in canı 70.
ne 70? 14.
Nasıl lan? Ben 120 vurdum.
Ömer gel öldürüyor.
Ömer gel öldüreyim ya.
Al öldür.
Liman isterim.
Ya nasıl ya?
Limanı bilmiyorum. Evet. Beyler bir saniye. Tamam, kolun şarjı full. Oh. Canını çeksin.
Lan! Benim kolun şarjı 1.
Reklam yap.
Ne?
Reklam yap. Ekmek reklamı.
Bir PlayStation alana bir PlayStation bedava.
Of. <laughs> PlayStation 1 alana PlayStation 0 bedava. Evet, oyunun
Ömer'i erittim Ömer'i. Ömer'i erittim Ömer'i. Aldım Ömer'i.
Bayağı iyi gittin he. 99 vurdun ne gittin diyor.
Erittim tabii, 99 erittim.
ben de 100 durdum. Bir canı kaldı.
40 mermi attın, 3'ü tuttu.
Ya Ömer. Ya oğlum beni ne sıkıştırıyorsunuz ya?
Git arkana onu koymanın amacı var ama sen onu öyle kullanmıyorsun. Amacıyla kullanmıyorsun.
O onun amacı içeri dalmak için.
Evet.
Hayır 170. Efendim dede. Yok gerek yok.
Ben konsola geçeceğim de eğimim daha iğrenç oluyor.
Göremiyorum. Beyler ben bir AFK'yim.
Neden 40 vuruyor ki? Bugün STV alırsam yayını yapacağım.
Ömer'e de KK'yı veya Kıvır'ı atacaksın değil mi?
Belki bak.
Atmayacağım.
Ben dünya kurtarı alsam alırdım. Atardım zaten kullanmıyorum. Ya da alırdım. Bir şey yapardım illa. Tamam.
Alırsam dünyayı kurtar. Belki kakka alırım.
Bir canın vardı.
Alırım ama.
Ömer at. Senin timsah gözyaşların da var.
Ben Ömer'in dansını çok sevdim. Oğlum burnumu kaşıyorum bu müziğini koyuyor.
Durun ben kendi dansımı
Bak bu dans çok güzel. Aa! 1 HP.
Yiğit neden vurdun?
Canım istedi. Sen de tam silah geçtin. O ara geberdin.
Yok geberme.
Aha ses var. Aha kim kırdı altı? Kim kırdı? Aha Umut dans ederken Ömer razı etti.
Ben dans edeceğim yemek yediğimden dolayı.
Tak! Oo 40 canı var. Tam 40.
Benim kafana 40 vurdum. Yiğit kafana 40 vurdum.
Bana vurma. AFK'yım.
Nasıl kil göz var görüyor musunuz? Nasıl kil göz?
<laughs>
Kil göz Yiğit. Oğlum çalma onu Umut.
Tamam.
Balık basıyor bu.
Hı?
Balık basmıyor mal.
Ben yine AFK'yım.
Balık basıyor diyor ya.
Bana vurma.
Ay Yavuz.
Aha 200'ü planlıyordum.
Bak şu an at. Bir fazla blok diyorum bu.
İlk ben vuruyorum, bununki işliyor ya.
Ha, ıska geçiyor.
Nereden biliyorsun ilk vurduğunu?
Öyle gözüküyor.
Kanıtla. Kanıt bak.
Pingin kaç?
65.
Benim 100'e çıkıp duruyor. Dur şöyle bir şey yapalım.
Kilgöz.
Kill gel.
Ben atayım mı şimdi Yiğit gruptan?
At ne yapayım, at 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 at.
Atına.
Sanki başkomutanım da beni tehdit ediyor. Atarsan at, ne yapayım ki?
Bak Yiğit'e iki tane headshot çektim. Biri 35, biri 40.
Ya her şey o headshot oluyor sende var ya.
Bak Yiğit, Umut nasıl bahane üretiyor bak.
Oğlum her şeyin headshot.
Evet çünkü headshot çekiyorum.
Headshot iki tane çeksen o kadar az vurmaz ki.
Vurur.
Tamam Yiğit. Headshot çekmediğin için bilmiyorsun.
Hı hı.
Bak bu da headshot.
Ya bu da headshot yalanına ya.
170 vurdum Yiğit.
Aa gözüm açık kaçtı. Ya Yiğit sen de anca beni AFK'yken vur.
Ya duruyorsun orada.
AFK'yim çünkü yemek yiyorum. Etli ekmek yiyorum lan.
Ne ya Ömer bir hiç açık vermiyorsun ki. Hep build.
Ne yapayım Yiğit? Sen açık vermemek için ne yapayım? Açık vereyim de vurun beni.
E ne yapacağız? Vurmak için oynuyoruz.
Tamam açık bulur.
Bulamıyorum ki, çıkıyorsun çıkıyorsun bu.
Tamam o da benim şeyim yok.
Kim ya? Şuna bak.
Umut ne yaparsan yap sana devrediyorum.
Halimizi bir tek. Küçük pam pam. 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 Roket yok mu burada ya? Hemen bu koyayım. Bir arayayım. Şu yayını kapayım.